Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlere gerdirme makarasının nasıl gevşetileceğini göstereceğim. Gerdirme makarası, bisiklet zincirinin gerginliğini ayarlamak için kullanılan önemli bir parçadır. Zamanla, gerdirme makarası sıkışabilir ve zincirinizin düzgün şekilde çalışmasını engelleyebilir. Bu videoda, gerdirme makarasını nasıl gevşeteceğinizi adım adım göstereceğim. Bu işlem oldukça basittir ve sadece birkaç alete ihtiyacınız olacaktır. Birkaç dakika içinde gerdirme makarasını gevşetebilir ve bisikletinizin tekrar sorunsuz çalışmasını sağlayabilirsiniz. O zaman başlayalım. Bir mekanik germe silindiri, bir kayışın gerginliğini ayarlamak için kullanılan bir cihazdır. Genellikle otomobillerde, motosikletlerde ve diğer makinelerde kullanılır. Bir mekanik germe silindiri, bir kol veya vida kullanılarak ayarlanabilir. Kol veya vida sıkıldığında, gergi silindiri kayışa doğru hareket eder ve gerginliğini artırır. Kol veya vida gevşetildiğinde, gergi silindiri kayıştan uzağa hareket eder ve gerginliğini azaltır. Bir mekanik germe silindiri kullanırken, doğru gerginliğini kullanmak önemlidir. Çok fazla gerginlik, kayışın aşırı yüklenmesine ve erken arızalanmasına neden olabilir. Çok az gerginlik, kayışın kaymasına ve motorun gücünü kaybetmesine neden olabilir. Doğru gerginlik, genellikle kayış üreticisinin talimatlarında belirtilir. Bir mekanik germe silindiri ayarlamak için şu adımları izleyin. Kayışın gerginliğini kontrol edin. Kayış çok gevşek veya çok sıkıysa, gergi silindiri ayarlanması gerekir. Gergi silindiri üzerindeki kolu veya vidayı bulun. Kayışın gerginliğini artırmak için kolu veya vidayı sıkın. Kayışın gerginliğini azaltmak için kolu veya vidayı gevşetin. Kayışın doğru gerginliğe sahip olduğundan emin olun. Kolu veya vidayı sıkın. Bir mekanik germe silindiri kullanırken, aşağıdaki güvenlik önlemlerini alın. Kayışın gerginliğini ayarlamadan önce motoru kapatın. Kayışın gerginliğini ayarlarken dikkatli olun. Çok fazla gerginlik, kayışın aşırı yüklenmesine ve erken arızalanmasına neden olabilir. Kayışın gerginliğini ayarlarken uygun aletler kullanın. Kayışın gerginliğini ayarlarken dikkatli olun. Kayışın kopması ciddi yaralanmalara neden olabilir. Bir mekanik germe silindiri kullanmak, bir kayışın gerginliğini ayarlamanın basit ve etkili bir yoludur. Doğru gerginliğini kullanarak, kayışın ömrünü uzatabilir ve motorun düzgün çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bu videoda, gerdirme makarasının nasıl gevşetileceğini göstereceğiz. Yaylı ve hidrolik gerdirme silindirleri olmak üzere iki ana tip gerdirme makarası vardır.
Yaylı gerdirme silindirleri, yay basıncıyla gerginliğini koruyan basit bir tasarıma sahiptir. Gevşetmek için şu adımları izleyin. Gergi silindirini bulun. Gergi silindiri genellikle motorun önünde, triger kayışının yakınında bulunur. Gergi silindirini sabitleyin. Gergi silindiri üzerindeki deliğe bir anahtar veya pense yerleştirin ve sabitleyin. Yayı sıkıştırın. Gergi silindirini saat yönünün tersine çevirerek yayı sıkıştırın. Kayışı çıkarın. Yay sıkıştırıldığında, triger kayışını gergi silindirinden çıkarabilirsiniz. Yayı serbest bırakın. Gergi silindirini yavaşça serbest bırakın ve yayı gevşetin. Hidrolik gergi silindirleri, yağ basıncıyla gerginliğini koruyan daha karmaşık bir tasarıma sahiptir. Gevşetmek için şu adımları izleyin. Yağ basıncını serbest bırakın. Gergi silindiri üzerindeki basınç tahliye vidasını bulun ve gevşetin. Bu, yağın silindirden boşalmasını sağlayacaktır. Gergi silindirini sabitleyin. Gergi silindiri üzerindeki deliğe bir anahtar veya pense yerleştirin ve sabitleyin. Silindiri gevşetin. Gergi silindirini saat yönünün tersine çevirerek gevşetin. Kayışı çıkarın. Silindir gevşetildiğinde, triger kayışını gergi silindirinden çıkarabilirsiniz. Silindiri sıkın. Gergi silindirini tekrar sıkın ve yağ basıncını tahliye vidasını kullanarak ayarlayın. Bu adımları izleyerek, gerdirme makarasını kolayca gevşetebilir ve triger kayışını çıkarabilirsiniz. Ancak, gerdirme makarasını gevşetmeden önce aracınızın kullanım kılavuzuna bakmanız ve doğru prosedürü izlediğinizden emin olmanız önemlidir.